Oyun Fatih ekrandan hepiniz hoş geldiniz kardeşlerim. Bugün sizlerle birlikte Fortnite Battle Royale oynayacağız. Kimle? Emir kardeşimle oynuyoruz. Emir hoş geldin.
Hoş bulduk, selamlar.
İçerik mağazasında Ezio'yu görüyoruz. Muhteşem karakterleri görüyoruz kardeşlerim ve içerik mağazasında içerik destekleme kodumuz Oyun Fatih diyerek tıklıyorsunuz ve bugün bu kostümü almazsak hakikaten ayıp etmiş oluruz arkadaşlar. Muhteşem kostüm, beğenenler beğeni butonunu bir kırabilir mi? Oyun Fatih, canlan! Haydi bakalım. Bunu kuşanıyoruz kardeşim. Şimdi arkamıza ilk önce Ezio ile oynayalım. Abicim bunlar ne kadar güzel şeyler. Bunlar ne böyle? Evet kardeşlerim, arena moduna girdik.
Geldim.
Şimdi devam ediyoruz Ezio ile birlikte. İnanılmaz bir kostüm. Şöyle göstermek istiyorum sizlere. Öf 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 öf. Fena fena. Bu arada bak bak. Süper. Hadi kankam devam edelim. Şimdi nerede adam var?
Hatta yedek zırh attım sana, al onları.
Tamam kankam. Hadi Emir, hadi Emir, hadi Emir. Efsane sezona doğru gidiyoruz. Haydi. üç boyutlu Infinity War savaşları.
Mükemmel olacak o ya.
Mükemmel olacak kanka. Sarıyor ya bu yazın valla. Senin sınavlar da bitti galiba kankim.
Aynen bitti.
Oo, herkesin sınavı bitti, o zaman buradayız. Baltamız da güzelmiş lan, şirin şirin. Biri geldi kanka. Sen mi attın ipi?
Pompalı var. Yok, ben bir şey atmadım.
Adam. Bu silah çok sekiyor ya.
Ölmedi adam ya.
Aynen. Kanka bunun arkadaşı da gelecek, dikkat et. O da ipten çıkabilir. Bunun üstüne çıksana kanka bak. Şunun üstüne çık. Adam burada bir yerde, gel. Yakında arkadaşlar üç facecam'li videomuz da geliyor. Ahmet, ben, Emir. Bilginiz olsun. Eski günler. Haydi beğeniler at. Eski günlere geri dönüyoruz. Gel. Gel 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 gel.
Senin şey var.
Benim main. Gel abi. Adamlar burada. Önümde. Önümde.
Düştü bir.
Beyaz. O da düştü. Nice.
Düştü iki.
Aferin. Aferin Emir. Aferin Emir.
İyiydi.
İşte bu. Emir kardeşleri bayağı iyi bu aralar ha. Sabahtan akşam arena kasıyor.
Harbi.
<laughs> Samimi söylüyorum. Çok sarıyor ya bu sezon.
Nerede?
Beyaz. Adam beyaz.
Alttan darlıyorum. Nerede göremedim.
Dead.
Göremedim. Yakın gireyim mi?
Arkadaşını kaldıracak. Sen gir. Ona vurdum. Zırhını kırdım beyaz. Canı bir, canı bir, canı bir. Bir tane vuracaksın. Bir tane ya. Bir tane kanka. Başka hiçbir şey istemiyorum senden. Bir vuruş istiyorum. Direkt alman lazım. Kaldırmıyor değil mi? Kaldırmıyor. Tamam geldim. Şu an yanındayım kanka.
Nerede?
Easy win ya.
Burada.
Yanındayım, yanındayım. Merak etme, yanındayım.
Öyle.
Bitti. Bitti abi, bitti abi. Bu pompalı çok güzel değil mi? <laughs>
Aynen çok iyi ya.
Gel kankam, tamam çok iyi. Drop'a gidelim kankim, hemen gel. Trambolin falan çıkartalım. Build'ini de fulle.
Fullüm.
Emir bu sezon var ya bak, o üç boyutlu event inşallah trailer'da yapmazlar da Twitch'te şöyle güzel o eski event ruhunu bir alalım.
Abi event olur ya.
Kankam bak gel şimdi ne yapacağım, gel.
Hadi bakayım. Hop. Ya serisinden şuraya doğru gidiyorum. Hemen drop'umuzu alalım.
Drop.
Drop aldık ya. Drop bizde kankim. Drop her türlü bizde. Kardeşlerim vallahi süper gidiyor. Ee, bakalım inşallah Fortnite güzel adımlar atacak ve Emir'le birlikte Fortnite teorileri isteyenler çift facecam. Hemen bir beğeni butonunu kırar mısın? Şimdiden o havaya sokalım sizi çünkü çok güzel şeyler olacak. Benim manyak teorilerim var. Trambolin mi var?
Fatih abi kaç küçük zırhım var?
Kanka var altı altı. Allah Allah, adam yok. Aa, var var var.
Allah Allah.
Adam var.
Gidelim mi yakın? Trambolin var.
Yok, trambolin atma. Beyaz, soldaki beyaz, soldaki beyaz.
Beyaz. Çok iyi vurdum. Çok iyi vurdum.
Raşla.
Bir canı var.
Trambolin atma, raşla.
Tamam.
Onu harcamayalım. Yukarı çık. Yukarıda oyna. Dead.
Düştü.
Helal, devam et. Sabah ilk maçımız ya kanka. Eğimimiz biraz kötü. Yanındayım. Yakın girsene. Yakın gir. Helal.
Soğumuş atma. Nerede, orada mı? <laughs>
İşte bu. Güzel loot yapmışlar.
İyiydi.
Topla. Mor S M G'yi mutlaka al kanka bak. O S M G çok iyi.
Var var. On sevinçim var.
Çok stabil gidiyor. elliyi basıyorum. Dikkat et. Yukarı. Adam adam adam.
Nerede?
iki hit altmış yedi. Dalıyorum direkt. Arkadaşı yok, çabuk sürüden ayrılmış.
Gördüm.
Darla darla ben vurayım.
Arkadan darlıyor. Arkadan takım geldi kişiler.
Hepsi burada.
Ne yapacağız?
Kaçıyorum ben. Atla atla aşağı atla aşağı atla. Aşağı atla.
Atladım, arkandayım.
Çabuk çabuk.
Bizim baş.
<laughs> Nasıl aldım seni?
<laughs> Çok iyi.
Nasıl aldım kanka?
<laughs>
<laughs> Canım var mı? Canım var mı?
seksen canım var, hiçbir şeyim yok.
Manyak operasyon. Dur. Lama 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 lama. Oğlum seni fena aldım lan oradan.
Harbiden.
Film sahnesi gibi ha. Dakika yazsanız arkadaşlar, izleyeceğim orayı. İn in in.
Onlar bir fight atsın orada şimdi abi.
İn abi. Dur zırh basayım.
Şu lamayı şey yapayım ben.
Lamaya dal, lamaya dal.
Etrafını kapatayım da.
Oğlum çok iyi aldım seni ya. Ne yapıyorsun oğlum? Dur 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 onu ilk önce bir stun at. Dursun.
Abi al sen şeye bas. Medkit'i.
Dur dur basarız. Oğlum ne yapıyorsun?
Tamam aldım.
Selamünaleyküm.
Kaçamaz.
Dur. Heh şimdi. Tamam.
Nice.
Şunu bir atalım. Şu bir çıksın aradan.
Tamam.
Ee,
Point atsana canım olsun.
dur şu adam falan puşlar. Tamam. Her şeyimiz tamam abi. Gel.
Abi buradan birinciyiz ben diyeyim sana.
Oğlum var ya çok iyi çıktık ya.
Bu çok iyiydi.
Gel gel gel. Hemen yukarı gidelim, bir tane takım indirelim.
Tamam.
Mermimiz doldu. Gel abi. Oğlum burada bir N P C var. Gel bakayım. Kim lan bu? Selamünaleyküm.
Hala fight var ha solda. Ona mı gitsek acaba?
Gel gel. Bu. Adam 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 adam. Kapattım kendimi. İki tane.
Adam nerede?
Zırh basacak. yirmi sekiz. Bunlar e-sporcu ha.
Arabanı patlatalım ya.
Patlat.
Çok iyi vurdum. Bak abi bir tanesi kaldı bak ona.
Devam et devam et devam et. Trambolin atalım mı? İyi mi vurdun?
Atayım mı?
Dur.
İyi vurdum bir tanesini, arkadaşı aldı şimdi.
Onlara başta takım girdi. Canı bir. Atalım. Trambolin at. Canları bir.
Attım yukarıda.
Sen gir geldim. Ulan nereye attın? Ha gördüm.
Yukarı. Kaçıyor ya.
Başka takım da girdi onlara. Tamam tamam tamam. Ben şuradan şey alıyorum.
İndi indi. İndi öldü, bir tanesi öldü.
Helal helal helal.
Arkadaşı direkt öldü.
Diğeri.
Burada. Ah be, mermim yok.
Yanındayım. Beyaz. Evet.
Öldü.
Trambolin atamadı.
Ha iyi var, bize trambolin verdi.
İyi takım aldık ha. İyi takım aldık.
Aynen. Şunu şuna bakacağım. Bir şeyler, Legendary bir şey var. Legendary Rock var abi, al.
Alacağım abi. ellik basıyorum.
Pompalı al istiyorsan.
Tamam tamam. Çok iyiyiz abi. Let's go. İşte bu. Çok sarıyor Fortnite ya. Çok. Hala Twitch'e gelmiyorsun. Yayında abi canlı canlı oynuyoruz ya. Kanka şöyle yapalım. Bunu yiyelim. Bunu da alalım. Tamam mı? Hazır mısın bro?
Olgu al abi.
Attım abi. Gel abi. Gel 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 dedim sana. Beyaz.
Nerede?
Bas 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 bas. Direkt bastım.
Soldan gidiyorum ben.
Canı bir.
Nice.
Neyse dedim abi. Burada kesin bir adam var. Bas şimdi ön tarafa. İki takım var. Efsanesin Emir. Haydi devam.
Çok iyi gidiyoruz ya.
At, attım trambolini. Gel abi. Planör çok iyi ya. Kanka dalıyorlar galiba. Gel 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 solo. İyi yedi. altmış altı. Basalım. Bas.
Drop attı.
Nereye gitti? Burada öldü. Bir adam öldürdü onu. Canı beyaz. Sağdakini beyaz tamam mı? Dalıyorum.
Evet evet. Mermi değiştiriyorum.
Pik atıyor. yetmiş.
Dikkatli adam çabuk çıktı yukarı.
Canı be. Değil. Değil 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 beyaz değil.
Temelden yıkıyorum.
Her yerde adam var ya. Kaç kişi bunlar? Beyaz değil hala o.
Sakin oyna. Şu an bir tık sakin oyna.
Çok iyi vurdum ya. Fondip bastı.
Yukarıda mısın? Geldim. Şu an yanındayım, rahat oyna. kırk beş.
Beyaz.
İzin ver bana, bir zırh basayım.
Düştü.
Helal. Zırh basıyorum, beklesene. Bana dalıyor. Bana dalıyor hocam, yanımda yanımda.
Sen de abi. Helal.
Dead. Let's go. İşte bu. Fena düştü önüme kanka. Aim shot'ı bir koydum. Kaç puan oldu?
Çok iyiydi.
bin dört yüz kırk benim.
Benim de bin dört yüz elli.
Çok güzel. Aa, benim de bin dört yüz elli oldu. Çok güzel. Kardeşlerim efsane maçta beğenilerinizi bekliyoruz.
Çok iyi.
Bir sonraki maçımız üç facecam olacak. Ahmet'le geliyoruz. Emir'le geliyoruz. Beğenileri bekliyoruz. Bomba sezona gidiyoruz. Görüşürüz.